Hepinize merhabalar sevgili 4. sınıflar. Bugün sizlerle beraber Çalışma Yaprakları kitabımızdan bazı soruları çözeceğiz. Çözümleyeceğiz. Hem de bu sorular Türkçe soruları olacak. Çalışma yapraklarından sayfa 9 ile 12 arasında, 9 ile 12 de dahil bu arada. Yani Türkçenin, çalışma yapraklarındaki Türkçenin soru 1 ile 4 arasını çözeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Soru 1. Aşağıdaki kirazların üzerinde yazan kelimelerin zıt anlamlarını karşılarındaki boşluğa yazın. Yazdığınız bu kelimeleri bulmacada bularak istediğiniz renge boyayalım. Öncelikle bu kelimelerin zıt anlamlarını bulalım. Cesur kelimesinin zıt anlamlısı neydi? Ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de korkak. Dolu kelimesinin zıt anlamlısı ne? Boş. Bayat kelimesinin zıt anlamlısı ne? Taze. Bayat ekmek, taze ekmek mesela. Doğru kelimesinin zıt anlamlısı neydi? Yanlıştı. Esaret kelimesinin zıt anlamlısı neydi? Ne olacak? Tabii ki de özgürlüktü. Giriş kelimesinin zıt anlamlısı çıkış. Masum kelimesinin zıt anlamlısı suçlu. Zor kelimesinin zıt anlamlısı kolay. İç kelimesinin zıt anlamlısı dış. Soyut kelimesinin zıt anlamlısı da somut arkadaşlar. Şimdi bunları bulmacada bulalım. Hepsini bulmacada bulursak eğer arkadaşlar şeklimiz şu şekilde çıkacaktır. Hemen soru 2'ye geçelim. Aşağıda mavi ve turuncu renkli kutular içerisinde numaralanmış bazı kelimeler verilmiştir. Bu kelimelerin eş anlamlılarını bularak örnekteki bulmaca üzerine uygun yerlere yazınız. O zaman ilk olarak eş anlamları bulalım. Sonrasında bulmacaya yazalım. Öğrenci kelimesinin eş anlamlısı neydi arkadaşlar? Ne olacak? Talebe. Öğretmen kelimesinin eş anlamlısı muallim. Kısmet kelimesinin eş anlamlısı ise tabii ki de nasip arkadaşlar. Misafir kelimesinin eş anlamlısı konuk. İsim kelimesinin eş anlamlısı ad. Doktor kelimesinin eş anlamlısı hekim. Cevap kelimesinin eş anlamlısı yanıt. Anıt kelimesinin eş anlamlısı. Bunu çok kişi bilemiyor ama biz tabii ki de biliriz arkadaşlar. A, B, D. Yurt kelimesinin eş anlamlısı ise vatan. Şimdi cümle kelimesinin eş anlamlısı Tümce. Soru kelimesinin eş anlamlısı sual. Öykünün eş anlamlısı hikaye olması lazım. Yasa eşi kanun, sözcük eşi kelime, gayenin eşi amaç, temiz, pak, imtihan, sınav ve dilde lisan olması lazım arkadaşlar. Şimdi bunları bulduk. Hemen bulmacada uygun yerlerine yazalım. Bulmacada her şeyi uygun yerine yazarsak eğer tam bu şekilde olur arkadaşlar. Çok fazla zaman kaybetmeyelim diye size hemen burayı gösterdim. Bir test sorumuz. Soru 3. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylemez? Arkadaşlar bu soruyu çözmek için metni illaki okumamız lazım. O yüzden hemen okuyalım. Robotların efendisi Cezeri. Günümüzde kullandığımız tabletlerin, bilgisayarların, robotların, motorların, saatlerin, kilitlerin ve daha nice aletin mucidinin 800 küsür yıl önce yaşamış bir Müslüman bilim adamı Cizreli Cezeri olduğunu duymuş muydunuz? Ben duymuştum arkadaşlar. Siz duymuş muydunuz bilmiyorum. Evet, hayatımızı kolaylaştıran pek çok mekanik ve teknolojik aletin ilk örneklerini Cezeri icat etmiştir. Yüzlerce yıl önce henüz elektriğin olmadığı bir dönemde icatlar yapan Cezeri, keskin zekası ile suyun, rüzgarın ve hayvanların gücünden de istifade ederek mekanik parçalarla çalışan makineler yapmıştır. Artuklu Devleti'nin sarayında baş mühendis olarak çalışan Cezeri yaptığı bir robotu sultana gösterdi. Robotu gören sultan hayretler içinde kaldı. Çünkü bu robot kendi kendine hareket ediyordu. Gördükleri hoşuna giden sultan, Cezeri'den bütün icatlarını yazmasını ve kitap haline getirmesini istedi. Sultanın isteği üzerine 500'den fazla icat yapan Cezeri, aynı zamanda icatlarının çizimleriyle de anlatmıştı. Soruda bize ne demişti? Bu metinle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Zeka sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır. Evet, söylenebilir. Rüzgar sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır. Evet, keskin sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Yani cevabımız C şıkkı. Neden biliyor musunuz? Çünkü keskin zekası demiş. Burada mecaz anlamda kullanılmış. Gerçek anlamda kullanıldığını söylemiş. Bize burada söylenemez, yani yanlış olanı da sorduğu için Ceyhan'ı işaretledik. Soru 4. Aşağıdaki yapraklar üzerinde bazı deyimler yer almaktadır. Bu deyimlerin anlamlarına uygun şekilde kullanarak verilen cümlelerdeki boşlukları tamamlayınız. Cümlelerimiz burada, yapraklarımız da burada. Arkadaşlar, öykü ilaçlarını düzenli kullanıp dinlenince nokta nokta oldu. Ne olmuş olabilir arkadaşlar öykü?
Turp gibi olmuş olabilir değil mi? Turp gibi var mı burada? Yaprakların birinde var. O zaman çizdim ve buraya hemen turp gibi kelimesini yazacağız. Hemen yazdık. Öbürüne bakalım. Kardeşim parkta oyun oynarken nokta nokta kayboldu. Kaşla göz arasında kayboldu diyebiliriz. Üste bakalım, kaşla göz arasında var mı? Var. Hem de hemen şurada. O zaman kaşla göz arasında buradaki noktalı yerlere yazalım. Peki öbürüne bakalım. Derste öğretmenini nokta nokta dinlerim. Can kulağıyla dinlerim en mantıklısı bence. Yukarıda var mı? Yaprakların üzerinde de varsa o zaman hemen zaten yazdım can kulağıyla kelimesini. Peki Zeliha yarışmada birinci olunca sevinçten havalar uçtu. Bence çok güzel olur. Bakalım havalar uçtu da varmış zaten. O zaman oradan üzerini çizdim ve hemen buraya yazdım. Peki bir diğerine baktığımızda ne demiş? Engin çok sabretti ve en sonunda muradına erdi. Yukarıdan en mantıklısı olan muradına erdi olacak. Muradına erdiği cümlesini de hemen yazıp cümlemizi tamamladık. Amcam şehir dışından döndü ve nokta nokta bizi yemeğe götürdü. Ne olacak? Ayağının tozuyla buradaki kelimelerden en mantıklısı olacak arkadaşlar. Ayağının tozuyla bizi yemeğe götürdü. Öbür cümlede ne diyor? Hırsız nokta nokta ne varsa her şeyi alıp ortadan kayboldu. Tabii ki yük de hafif, paha da ağır. Ne varsa her şeyi alıp götürmüş. Yük de hafif, paha da ağır değil mi? Cümlelerimizin son hali bu şekilde. Yapraklardan da ayaklarına kara sular inmişti. Cümlesinin dışında, deyiminin dışında hepsini çizdik, işaretledik, kullandık. Sevgili 4. sınıflar, bugün sizlerle beraber Çalışma Yaprakları kitabımızın Türkçesindeki bazı sorularımızı çözümledik. Bir dahaki dersimizde hepinize görüşürüz.